2.88 seviyelerinden bugün 2.93.50'ye kadar geldik. Aslında bugün Fed'in enflasyon verisi çok önemliydi dolar kuru için. Ama bu önemini maalesef yitirdi. Bu son gelen Siirt'ten gelen patlama haberleri ve Dolmabahçe'de olan olaylarla birlikte kuru 2.93.50 seviyelerine taşıdı. Enflasyon verisi iyi gelmesine rağmen dolar TL'de bir iyileşme göremedik. Tabii iç piyasada bu siyasi belirsizliklerin de bunda etkisi var. Dün Davutoğlu hükümet kurma görevini iade etti ve şimdi piyasada seçimin ne zaman olacağı ve seçim sonrasında sonuçların ne olacağı tartışılıyor. Bir yandan da Merkez Bankası dün faiz artırımı yapmayıp faizi sabit tuttu. Bu yüzden de piyasalarda bir tartışma başladı. Bu sadeleştirme nasıl olacak? Ağırlıklı ortalama nasıl artırılacak gibi. Bu yüzden de aslında böyle bir ortamda dolar TL'nin gerilemesini beklemek pek mümkün gözükmüyor. Hatta önümüze yeni tarihi zirvelerle karşılaşabiliriz. 2.95'leri görebiliriz ve senin de daha önce belirttiğin gibi bunlar daha önceki gibi hacimsiz değil, gayet hacimli alışlar bunlar. Ve önümüzdeki günlerde 2.95 hatta bugün bile görebiliriz, görebileceğimizi düşünüyoruz.